Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bu videomuzda da damızlıklarımız için, yavru bakan kuşlarımız için günlük rutin yaptığımız mamamızdan bahsedeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz hazır bir mama değil bu. İnternette dolaşan işte pirinç unu, mısır unu, galeta unu, arı mama tarzı ürünlerden elde edilen toz bir mama bu. Bunun yanında bir önceki videoda beslediğimiz el besleme sultan için sıktığımız mandalin suyunu ekliyorum. Kalmayacak, çöpe atmamak için. Pancar suyu, kırmızı pancar suyu. Ve bu aylarda ben genelde mandalin ve limon suyunu mamalarda kullanıyorum. Kümeste herhangi bir ısıtıcı yakmadığım için. Bu da daha öncesinden rendelemiş olduğumuz malum yumurta, haşlanmış yumurta, salatalık, kırmızı pancar, havuç, brokoli ve elma. Şimdi normalde mamayı bir gün sebze içerikli, bir gün meyve içerikli yapıyorum. Ama haftada bir gün de sebze ve meyve karışımı olarak yapıyorum. Çünkü her defasında aynı ürünleri koyduğumuz zaman bir süre sonra hayvanlar yememeye başlıyor. Ve böyle mandalin kabuğunu da atmıyorum ben. Ufak ufak rendeliyorum. Bunu da mamanın içerisine atıyorum. Bu da az bir şey ufak ufak bıçakla kıyılmış muz. Şimdi hepsini karıştıralım. Normalde derler ki havuç kuşlarda kızıştırmaya yol açıyor. Ben her gün havuçsuz mama vermiyorum. Yani kuşların özellikle severek yediği ürünlerden biri havuç. Tamam, kızıştırmaya etkisi olabilir ama hani ben yavru dövecek, yuvada yavru öldürecek kadar kızıştıracak bir etkisini olduğunu sanmıyorum havucun.
Mamanın şu anki hali bu şekilde arkadaşlar. Yani sıktığımız zaman topaklanıyor ama ufaladığımız zaman da bu şekilde olması gerekiyor mamanın. Yani çamur gibi bir mama olmayacak. Yaptığınız mama çamur gibi olmayacak arkadaşlar. Mamamız şu an hazır. Tabi şimdi üretim demeyeyim ben, kümes diyeyim de. Kibar konuşmayı pek yapamıyoruz. Kümese indiğimizde bu mamanın içerisine bir iki daha ekleyeceğimiz ürün olacak. Mama şu an bir 5-10 dakika dinlenme aşamasında. Dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada evde şöyle de bir kızımız var. Ne oldu? Gel. Bunu da araba çarpmıştı. Aldık. Veterinerde tedavisini yaptırdık. Daha sonra bir öğrenci bir arkadaşı sahiplendirdik. Bir 6-7 ay kadar baktı. Memleketine gittiği için bize bırakmıştı. Kısırlaştırmasını yaptık. Daha sonra anne ve babamın ısrar üzerine geri vermedik. Şu anda da kendimiz bakıyoruz. Aşılarını hep yaptırdık. Nasipse birkaç gün sonra da çipini taktıracağız. Şimdi geçelim artık mamayı kuşlara servis etmeye, aşağıya kümese inmeye.
Arkadaşlar dediğim gibi bu mama tamamen meyve ve sebze içerikli olduğu için içerisine bu mamada çok fazla bir katkı maddesi kullanmayacağım. Sadece kullanacağım Power Max'ın Oil Mix adı altında ürettiği kanatlar için hayvansal ve bitkisel soğuk pres yağ karışımı var. Sadece bunu kullanacağım. Bu kadar mamaya 4 kere basmam yetiyor. Bir de şöyle kuşlar organik kuş toprağı adı altında geçen bir toprağımız var. Bunu normalde sadece kuşlara kafeslerde veriyoruz. Birebir kum gibi. Ama ben bunu mama içerisinde veriyorum. Mamaya karıştırıyorum. Şöyle tamamı dolu değil ama hemen hemen bir yemek kaşığı. Daha sonra tekrar bir karışıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, mamamızı kuşlarımıza servis etmek için hazır bir konuma getirdik. Şimdi gelelim artık tek tek kuşlarımızı servis etmeye. Evet arkadaşlar, mamamızı kuşlara servis ettik. Bakın bu şekilde kuşlarımız mamalarımızın tepesini üşüştü. Yani mama yemeyen kuş çok nadir çıkar. Onun da ya yavrusu yoktur ya da mama yemeye ihtiyacı yoktur. Şöyle görüyorsunuz. Forpus papağanları. Bunlar da sultanlarımız. Yani mamanın yok muhabbet kuşu için olanı, yok sultan için olanı diye bir kavram yok. Yaptığınız mama kıvamında olursa bunu sultanlar da yiyor, forpuslar da yiyor, muhabbetler de yiyor. Herkese hayırlı günler, bol yavrulu, bereketli üretimler diliyorum.